Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çekiyoruz. Bugün sizlerle Box'dan açacağız. Box'tan ben aslında iki tane açtım az önce. Bakın şimdi şu ayakkabı çıktı arkadaşlar. Bir de iki buçuk bin T L çıktı yani. Benim istediğim arkadaşlar şu üst. Sonra yüz bin T L. Başka da bir şey istemiyorum arkadaşlar. O kıyafetler güzel ama ayakkabı harcı. Level beşin sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Ya tablet kasıyor. Aymina gitti. Miau miau. Aymina gitti. Miau miau. Aymina gitti. Miau miau. Aymina gitti. Miau miau. Aymina gitti. Aymina gitti. Miau miau. Aymina gitti. Miau miau. Aymina gitti. Miau miau. Aymina gitti. Aymina gitti. Ba- babanı sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. Hani çağırdığın kızlar nerede Osman? Evet arkadaşlar çok korkuyorum inşallah o sesler çıkar abi. Gözümü kapadım şu an. Ne çıktı? Ya bir öf ama öf. Bunu açalım. Susarsın kızlar görürüm. Kalbim sızlar. Evet arkadaşlar. Kaç dakikadır bekliyoruz. Öf ya uykum geldi. Gitti. Ay tam da susadım. Ya girme girme. Susadım, su içeceğim. Su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Lan su kaç günlük ya. Suyumu doldurmayı düşünüyorum. Biraz soğuk var herhalde. Ağzım yandı. Bu niye açılmıyor arkadaşlar? Ya bir öf. Öf arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video tam olarak on dakika yakın olacak bu arada. Haberiniz olsun. Ben şey elmas bir şey çıkmazsa pet pot alacağım. İşte onu açmak için reklam izleyeceğim. E, videoyu da kısamıyorum. Reklam izleyeceğim işte, elmas falan vereceğim, bir şeyler yapacağım size beraber. Elmas harcamamaya çalışıyorum. Ya yarın pazartesi gibi hissediyorum ama yarın pazar. <laughs> Aa dur. Level beşin sub submari neydi lan? Submariner. Heh, Submariner mi bir şey. Submariner. O şarkısını açıyorum. Alaaddin'in sihirli lambasını ben sattım gittim kendime bir saat aldım Submariner. Açıl artık. Duyuyor musunuz mu?
Bana bunu açıkla dedi.
Çıktım şimdi Merve'lerden. Arkadaşlar bu arada saat daha on iki. Daha üstünlük. Şarjım da on yedi.
Yalancı yaşlara Dubai elli sekiz tek manzara. Akto felaket.
En son baktım. Aa.
Sonraki yazlara Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım.
Bunları reklam izlemeyeceğim. Çünkü az önce izlediğimiz saydı ve geri vermeyecek çark çevir yazarsam. Şimdi arkadaşlar. Full manita.
İncir top oynar oynar orada. Kızlar neredeler hepsi burada.
Buna elli bin T L verecek misiniz? İğrenç. Bak buna iki şey verilir. Üstü için hatta iki üstü için iki yüz verir.
Yok artık anla, onlar bana bakarlar camdan anca.
Saç için de olabilir. Aa bir dakika, ben bunun setini tamamlayacağım galiba. Ben de e, şu var, şu var. Bu var. Şu üç kaldı.
Sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım.
Şimdi arkadaşlar hazırsanız alacağız. Bunu mu alalım? Bunu almayacağım, bunu almayacağım. Buradan en çok beğendiğim şey ya. Bu. Bu Buddy Buddy o. Şu Buddy Buddy o çok iyi arkadaşlar. Çok tatlış duruyor. En beğenmediğim de gargaç gar garç olabilir ya. Garça ve alevli atı. Bu ya şu bu bu üçünü sevmedim ben. Ve ya. Zaten şuradaki cin gibi duruyor, tövbe tövbe.
Ülkeye sağladı.
Hazırsanız Sevgililer Günü için alacağız. Ve Sevgililer Günü kombini yapacağız. Bunu on dört bin T L kesinlikle vermeyin. Ee, bu ikisi beş bin T L satılıyor. Nereden alınır ben size gösteririm.
Ne kadar delirdiğimi bir
Bunu da diğer videoda açarız ya. Bismillahirrahmanirrahim.
senin için uyku bile uyumadım bir bilsen.
Ya.
Senin için yaptıklarımı
<coughs> Ay ölüyorum.
kızlar tavladı beni. Ben de onlarla gezerim aşkım. Gördüm hepsini, kapıyı açtım. Yaşıtlarıma göre paraları bastım.
Evet. Reklam yüklenmiyor.
Porsche var, bende Merso var. İstersem
Ya.
ben efsaneyim. En ucuz çantam
Ya yüklenen reklamı yiyeyim ya. Neyse tulumu araştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bence buna seksen beş şey vermeyin. Hele hiç değmez.
Level C beş çok bir tempo.
Bak. yirmi T L olsa belki alınır bak. Bu yirmi T L olsa.
Uyku bile uyumadım.
Bakın bunun kafası çoğu şey yaramaz. Bunun üstü tulum. Ya bunları ne yapacaksın? Nereye kullanacaksın yani? Bence almayın arkadaşlar bunu, ucuz acıklı tulumu. Giymeyeceğim, giymeyeceğim. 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 Çok iyiyim arkadaşlar.
Level C beş çok.
Oha lan bu niye bu kadar büyüdü? Bu kadar büyük müydü? Biraz daha küçüktü sanki ya. <coughs> Öf. on dakika geçecek galiba. Lan kasıyor. Arkadaşlar bu niye kasıyor? Ben de sizin gibi şu an donuk izliyorum.
Hala neredesiniz? Kaç saat oldu gelmediniz?
My Little Soda Pop.
Kızlar bir şeyler yer misiniz? Oo, kendimi çok seviyorum.
My Little Soda Pop. Soda Pop. My Little Soda Pop.
Sevmeyen hep kaybeder. He, geldim kankim sonunda ya, trafik var, çok kötü oldum ya.
Oğlum kızlara baksana. Utanma kimseye yazmaya. <gasps> Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyor. Vın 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 vın. Ya aynı reklam ne çıktı ya?
Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum.
Basmayacağım. Küstüm ya. Basmayacağım. Basayım mı? Basayım.
Sen istedin, ben
Kira and love. Ha ha. How and Kira and love. Ha ha. How and Kira and love.
beni çok seviyor.
No, Kendi kendine de yapıyor arkadaşlar. Bir de üstten tıklayabiliyorsunuz sadece. Alttan tıklayamıyorsunuz. Kendisi yapıyor. on dakika geçecek dedim de geçmedi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben inek istiyorum ya. Aa, thank you. Ay istediğim çıktı. Mutlu oldum şu an. İnek çip. İnek çık, yerim seni. Ay sen nesin? Aa, sen sarı mısın? Neyse. Ama çok tatlısın.
Çıkışta camı açtım. Naci yanaştı.
Bakalım.
Oldu ilk bakışta. Dedim ki sus hemen gidelim.
Evet, ben inek istiyorum.
Radyodan sesi
İneğim, yerim seni. Mü. Ay kedi mi isteseydim acaba? <laughs> Kedi isteseydim acaba pa yüz milyar elmas mı isteseydim?
bir anda bana yanaştı.
İstediğim şey oluyor galiba.
Dedim ben de turbo var. Geçtim hepsini döndüm köşeden. Yaşadım hayatı hep neşeden.
Hmm.
Bebeğim ben sevemem seni.
Şimdi bun, buna benzer bir kombin yapacağız.
Tamam tamam.
Bir kız bir de erkek yapacağız.
Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın.
İlk önce kız.
Biliyorsun doğuştan beri hep süper C beş hep süper.
Çünkü neden olmasın?
Onlar eleştirir baba boş güler. Yoktu eskiden onlar aptal boş geldi boş gider. Aradan brum çok hızlı arabam. Gelirse gelsin canım yoksa ben seni aramam. Hey, ne oluyor sana kızım öl demeler yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler. Dön demeler bana dön demeler.
Hmm. Ne yapsam ki üstü?
Bana neydi ya benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya.
Tamam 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 biliyorsun.
Gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın.
Sevgililer gününüz kutlu olmasın arkadaşlar. Çünkü Müslümanlar sevgililer günü kutlamaz nokta. Sadece oyunda yapıyorum. Abi video çekiyorum. Gelme.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Kapıyı kapa.
Efendim?
Hmm. Bu ne oğlum? Ucu açık mı lan bunun?
Ve öyle kalacağım. İyi olana da
Yo. Açık galiba.
canım ne isterse onu yapacağım.
Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabanın üstü açık. Cano, senin keyiflere kaçık. Aşkım benim keyfim kaçık lan kaçık.
Gaza bas geleyim. Naz naz yapma bana çekerim. Dans dans hep Güzelim. Bak bak sana şarkı yaptım bebeğim. Ha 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 ha. Geliyorum size en tepeden. Yeğenim benim çılgın çocuğu. Hakkında yorum yapmış bir tane bu çocuğu. Hadi yallah ah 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 ah. Senin halin vah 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 vah.
Bu. Kombin bu.
Hepinize söyledim.
Şimdi arkadaşlar kombinimiz çok iyi olduğu için, tabii de kombinime aşık olduğunuz için erkek yapacağım. Gel gel. Bana şekerim.
Dans dans et çakallarla güzelim. Bak bak sana şarkı
Erkek ya. Level C beş.
yapamana şekerim.
Bu saçın tıpatıp aynısı abimin saçı. Şu andaki saçı bu. Hayır şu şu. Tam bu. Bu bitti önceki saçıydı. Hı. Level C beş. Bulamıyorum. Hani neredesin aşkım aşkım. Wow. Bu arada level C beş erçi olduğumu söyledim mi? Söylemedim galiba. Şimdi. Şimdi. Ha. Nasıl bahsetmem kızlar görüntüler. Mandalina. Kimler gelsin kimler gelmesin bebeğim sana submarina.
Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin.
Ay bu şey oldu ya. Emo oldu.
Leyla gibisin.
Ama ben Mecnun değilim. Onlar kolpacı yalan dolan hep baba. Bu da
Herkes güzeldir sahnesinde.
bebeğim biraz da beni manzarada çek. Arkadaşlar ben bir de sevgililer kombin yapmayacağım. Ben şey yapacağım.
Herkese gerçek yüzünü.
Evdeki kıyafet kombini. P K X dizi gelsin istiyorsanız beş like. beş like ucundan beş like.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Ağlayacağım.
Yollardayım bazen azer de var var.
Her şey kombin öylesi yapayım. He. E.
Sen Fener ben de Y S.
E.
Markasınız like A D S. Millet diyor sihirlisin ben.
E.
Ben olmasam bilemezdin bense.
E.
Haydi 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 elleri kaldırsın.
E.
Haydi haydi haydi.
E.
Herkes kendini kaptırsın.
Eh diyerek kombin yapıyorum.
Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar.
Eh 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 bitti arkadaşlar. Lelelele. Arkadaşlar kombinimi çok kıskanmayın. Neyse.
V V V V
Elhamdülillah. Ramazan kombinimle gezeceğim ben arkadaşlar. Hoş geldin Ramazan, hoş geldin. Ya bir kere de ıı, P K X'de Ramazan şey mi getirseler? Petem ismini ıı, Birlik Ayıcı'nın ismini. Ha, ben Birlik Ayıcı'nın ismini koydum değil mi? Ramazan'ın anahtarı.
Aldım marka.
İsmini ona <laughs> koyayım arkadaşlar.
Katarina verdim numarasını. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani sen
Bunun ismini hemen Ramazan koyayım.
University kazan müziğim için seyirci bulmuş hoş bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Ramazan
Bebekte adı Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı.
İneği İneği İneği
Batu Flex'e piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka bunu not et. Yaptım rap no cap gezdim eşya Calvin Klein.
Ramazan
Manita latin saçı platin gel beni kontrol.
X İneği. Tamam. Ramazan'ın iğne. Karakterin kız oldu. Ay tövbe estağfurullah, yılbaşı da gelmiş. Biz Ramazan'ı bekliyoruz. What? A.
Yazdım her şeyi bestelere, sürgün yok gerek yok ehliyete.
Lan.
Akar beatlere demdelere, düşmanlar kaldı benim en geride. Hadi cista cista çabuk iyi para kaldıralım.
<laughs> Ben bunu nasıl yaptım?
Dokuz İstanbul üç Bodrum'da oradan kaldıralım.
Tamam. Ya kulaklık ya da şapka kalacak bence.
İstanbul dokuz Bodrum'da.
Ya açılsana. Ya sadece şapka kaldı. Ya arkadaşlar ya. Ya yürü git P K X'de. Neyse. Ee, Part iki gelecek arkadaşlar, çok seviyorum. Bye. Part ikide şey olacak arkadaşlar.
Amca neredeler? Beşiktaş'ta.
Ee, Part ikide Rama, e, kız Ramazan kombinine e, etrafta gezineceğim. Bye.